Merhaba arkadaşlar. Sümer tabletlerindeki hayat ağacı ve hayat suyu ilahi kaynaklı mıdır programına hoş geldiniz. Musa'nın asası ve Musa ile bilge adam kıssası tarihsel midir? Profesör Doktor Gönül Tekin'in Simurg'un Kanadı adlı eserinde şunları söyler. Bitki tanrısı Temmuz'un sembolü sedir veya selvi ağacıdır. Temmuz, bahar mevsiminde suların çoğalmasıyla bu dünyaya gelir ve yaz sıcaklarıyla birlikte suların azalmasıyla yer altına döner. Yani ölür. Bu sedir ağacı Apsu adı verilen iki nehrin kesiştiği yerde yeraltı sularının tanrısı Enki'nin şehri Eridu'da yetişmektedir. Aslında burası Sümerliler tarafından Dilmun olarak anlatılan cennettir. Tabletlerde siyah bir kişkano ağacı olarak adlandırılan ve iki nehir arasında yetişen bu ağaç Temmuz'un sembolü olarak kabul edilir. Örneğin Temmuz için yazılmış olan bir ilahide Temmuz'a sürekli sedir ağacı diye hitap edilir. Eridu'da iki nehrin kesiştiği yerde yetişen bu mitolojik ağacın sembolü sedir ağaçlarıdır ve Sümer şehirlerindeki tüm tapınakların bahçesinde vardır. Bu sedir ağacının yanında yer alan bir gölet ile birlikte bu tapınak bahçesinin bütünü Dilmun cennetini temsil eder. Bu bahçeyi var eden, bakımını yapan ve onu koruyan kraldır. Sümer krallarının resmi ünvanlarından bir tanesi de bahçıvandır. Ayrıca dini mitolojik metinlerde de kraldan bahçıvan olarak bahsedilir. Göreceli olarak daha sonraki dönemlere ait olan Sümer ve Akad tabletlerinde korkunç yaz sıcaklarından baygın düşüp derin bir uykuya dalmış olan Tanrı'yı hayata geri getirmek için kralların düzenli olarak ağaçları suladıklarını okumaktayız. Öyleyse bu durumda kral tarafından düzenli olarak sulanan ağacın susuzluktan ölmüş olan Tanrı'nın sembolü olduğunu ve bu ağaca verilen suyun da ölümsüzlük suyu olduğunu net bir şekilde söylemek mümkündür.
Dini, mitolojik ve epik metinlerin tamamında hayat ağacı ve ölümsüzlük suyu birlikte yer alırlar. Birçok örnekte ölümsüzlük suyunun Dicle ve Fırat nehirleriyle özdeşleştirildiğini görmekteyiz. Gılgamış destanında Gılgamış Utnapiştim'i bulmak üzere yola çıkar. Ölüme bir çare bulmak istemektedir. Ölümsüzlüğü bulamaz fakat suyun içinde yetişen ölümsüzlük otuna sahip olur. Bu bitki yaşlıları gençleştirmektedir. Yolculuğu sırasında Gılgamış bu otu bir gölün kenarına bırakır ve bu serin ve derin gölde yüzerken bir yılan gelir, otu alıp kaçar. Bu hikayede de ölümsüzlük otu ve su birlikte yer almaktadır. Ayrıca Sanders, İslam kültüründe de benzer anlatıların varlığına dikkat çeker. Örneğin klasik Türk edebiyatındaki İskender hikayesinde Hızır ve İskender ölümsüzlük suyunu yani ab-ı hayat suyunu bulmak için karanlıklar ülkesinde yolculuğa çıkar. İskender ölümsüzlük suyunu bulamaz ama Hızır bulur ve ölümsüzlüğe kavuşur. Benzer bir anlatı Kur'an'da da geçmektedir. Kehf suresi ayet 60-64. 60. Hani Musa genç arkadaşına demişti: İki denizin birleştiği yere ulaşıncaya kadar ya da uzun bir süre geçinceye kadar yol almaya devam edeceğim. 61. O ikisi suyun buluşma yerine geldiklerinde balıklarını unuttular. Sonra da balık denizde yol bularak gözden kayboldu. 62. Varmaları gereken yere varıp geçtiklerinde Musa genç yardımcısına dedi ki, yemeğimizi getir bize. Andolsun bu yaptığımız yolculuktan gerçekten yorulduk. 63. Gördün mü dedi. O kayanın yanında mola verdiğimizde ben balığı unutmuşum. Muhakkak ki onu sana söylememi unutturan da şeytandan başkası değildir. Doğrusu balık çok acayip bir şekilde canlanarak denizde yolunu tutup gitti. 64. Musa dedi ki, işte aradığımız da orasıydı ya. Bunun üzerine hemen geri dönüp kendi izlerini takip ettiler. Yukarıdaki Kur'an ayetleri ile Sümer tabletlerinde geçen bilgiler arasında benzerlikler görülebilir.
Hz. Musa ile yanındaki genç tıpkı Gılgamış gibi hayat suyunu aramaktadırlar. Bunu yanlarında taşıdıkları cansız balığın canlanmasından anlıyoruz. Ayrıca Sümer tabletlerinde hayat suyu iki suyun birleştiği yerdedir. Bu yer Kur'an'da balığın hayat bulup taştığı yerdir. Sonuçta Kur'an'da geçen Musa ile Bilge Adam kıssası Yahudilik üzerinden Sümer, Akad, Babil ürünü olduğu görülür. Bu kıssayı Sümer, Akad tabletleri üzerinden okuyup anlamak gerekir. Aynı eserde şu bilgiler yer alır. Kral sadece hayat ağacının koruyucusu ya da bir bahçıvan değildir. Aynı zamanda bu ağaçtan alınmış olan filizin de sahibidir. Taç giyme törenleri sırasında Sümer krallarına kraliyet asası olarak hayat ağacından alınmış bir dal sunulmaktaydı. Örneğin mitolojik kral Enmeduranki'ye sedir ağacından yapılmış bir asa sunulmuştur. Eski ahitte de gördüğümüz üzere krallar ellerinde zeytin ağacından yapılmış olan bir asa ya da asmadan koparılmış olan bir dal taşırlar. Bu asaların en ünlüsü Hz. Musa'nın asasıdır. Hz. Musa'nın asası her zaman yeşildir ve cennetten gelmiştir. Hz. Musa bu asayı yere her koyduğunda asa bir yılana dönüşür. Hatta Firavun'un sihirbazlarının yılanlarından çok daha büyük bir yılana dönüşmüş ve onları yutmuştur. Yılanın sedir ve servi ağaçlarının sembolü olmasının yanında Sümer tanrısı Temmuz'un da sembollerinden birisi olduğu hatırlanmalıdır. Servi ağacının Sümer Akad tabletlerinde Dumuzi yani Temmuz isimleri altında kutsallığı yılan sembolü üzerinden de ölümsüzlüğü yansıtır. Kur'an'da ve eski ahitte geçen Hazreti Musa'nın elindeki asa ve asanın yılana dönüşmesi olayı yukarıdaki anlatımlar üzerinden okunabilir mi? Bu okuma sonucunda farklı anlamlar ortaya çıkabilir. İşte bu anlamlara ulaşmak gerekir. Kur'an'ın binlerce yıla ait bu çevre kültürün hafızasını Allah merkezli yani teosantrik biçimde ele almış olması onun tarihsel bir özelliğe sahip olduğunu gösterir. Böyle bir durumda Kur'an'da geçen her kıssanın tarihsel bir arka zemininin olduğunu bilmek ve bu metinlere ulaşmak gerekir. Evet değerli arkadaşlar, video sunumumuzun sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Bir başka video sunumunda buluşmak üzere. Hepinize hoşça kalın. Allah'a emanet olunuz.